Edirne'de görev yaptığı ilköğretim okulunda öğrencilere ders verdiği sırada Mustafa Kemal Atatürk'e yönelik ırkçı, faşist, kafatasçı, Nazilerle aynı zihniyet sözleriyle hakaret ettiği öne sürülen otuz yedi yaşındaki din kültürü ve ahlak bilgisi öğretmeni A A hakkında bir yıldan üç yıla kadar hapis istemiyle dava açıldı. İdari soruşturma kapsamında görev yeri değiştirilerek Uzunköprü ilçesindeki bir okula atanan A A, savunmasında sözlerinin yanlış anlaşıldığını ve hakaret kastının olmadığını söyledi. yetmiş beşinci yıl İlköğretim Okulu yedi A sınıfının dersine giren öğretmen A A, Mustafa Kemal Atatürk'e yönelik ırkçı, faşist, kafatasçı, Nazilerle aynı zihniyette Mimar Sinan'ın kafatasını ölçtürmüş gibi sözler söyledi. Öğrencilerle tartışan A, sınıftaki ikinci dersine girdiğinde öğrencilerinin panoya ne mutlu Türk'üm diyene yazdıklarını gördüğünde çocuklar bunu yazamazsınız, bu ülkede Kürt de yaşıyor, Laz da yaşıyor, kimse bu sözü söylemek zorunda değil dedi. Edirne Cumhuriyet Savcısı Murat Yiğiter tarafından yürütülen ve beş ay süren adli soruşturmanın ardından hazırlanan iddianamede A A'nın bir ile üç yıl arasında hapiste cezalandırılması istendi. A A, Edirne üçüncü Asliye Ceza Mahkemesi'ne yargılanacak.